Mtmd ve Borusan olarak ev sahibi olduğumuz bir etkinlik. Çok çaba harcadık. Birçok hazırlığımız oldu. Konuşmacılarımız çok kıymetli kişiler. Çok uzun süreden sonra seçildiler. Büyük elemelerden <laughs> geçip seçildiler ve gerçekten de çok doğru kişiler çok doğru yerlerde yer aldı. Bu yüzden çok memnunuz. Şu anda yarısına kadar geldik etkinliğin. Şu an öğle arasındayız. O yüzden bu zamana kadar çok güzel geçti. Bundan sonrası da umarım böyle olur. Mimarların daha çok yaptığı oturumlar ilgimi çekti. Çünkü zaten mekanik tesisat mühendisi olduğum için bu konulara çok alışığım. Ama mimarların yaptığı sunumlar biraz daha enteresan. Onların bizim hakkımızdaki bakış açısı bana çok değişik geldi. Onları çok beğendim. Gülsü Hoca'nınkini çok beğendim. Sinan Evkaya'nınkini çok beğendim. Farklı konular konuşmak zorundayız. Seneye mutlaka farklı konular konuşacağız diye düşünüyorum. Bu bahsettiğimiz hedefler artık böyle 10 sene planlar falan biliyorsunuz yapılmıyor. Birçok yıllık toplantı 6 aylık toplantıya dönüştü. Hayat çok hızlı ilerliyor. O yüzden birçoğuna ulaşabileceğimize inanıyorum. Bu hedeflerin birçoğuna tamamlanacağını ve seneye başka teknolojilerden bahsedeceğimizi düşünüyorum. Tabii, tabii zaten kullanılıyor. Kullanıldığı için bu teknolojilerden bahsediliyor. Sunumlarımızda hem konuşmacılarımız hem sunumlar kesinlikle gerçek dışı konular seçilmedi. Hepsi yapılan, gerçekte uygulanmış teknolojilerin kullanıldığı uygulamalar seçildi ve gösterildi. O yüzden şu anda uygulanan, geniş bir şekilde yer alan, hatta o kadar geniş ki geçen senelere göre kullanımı artmış, fiyatları düşmüş olan ürünlerin daha çok anlatıldığı sunumlar gerçekleşti.